Çiğ köftenin yapımı için ilk olarak malzemelere ihtiyacımız var. Bu malzemeler 1,5 su bardağı çiğ köftelik esmer bulgur, 1 su bardağı sıcak su, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı isot, 1 adet küçük boy soğan, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet limonun suyu. Şimdi burada ilk önce yapmamız gereken şey bulgur ıslamak. Bu yüzden kaynamış suyu alıp bulgurun içine dökeceğiz. Daha sonra da karıştırdıktan sonra burada ıslatacağız. Bulguru ve kaynamış suyu karıştırdım. Şimdi birbirini çekmesini bekleyeceğim.
Şimdi ıslatılmış bulgurumuzun üzerine 2 yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Ve şimdi bunu iyice yoğuracağım.
Salçamızı ekleyip iyice yoğurduğumuz bulgurumuza pul biber, karabiber ve isot ekleyip yoğuruyoruz.
Evet arkadaşlar, hazır hale gelen bulgurumuz içine şimdi sıvı yağ ve biber salçası ekleyeceğiz. Sıvı yağdan az bir şekilde şöyle biraz daha ekliyoruz. Şimdi de biber salçasını içine ilave ediyoruz.
Küçük boy bir soğanı küçük küçük doğruyoruz. Hepsini doğradıktan sonra suyunu sıkıyoruz. Sonra ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi maydanozlarımızı doğrayıp yoğurduğumuz çiğ köftemize ekleyeceğiz. Şimdi de doğradığımız maydanozları çiğ köftemize ekliyoruz. Şimdi yoğurma aşamasına geçtik. Burada tepsimizin bir özelliği var. Tepsimiz tırtıklı. Bulgurumuzun iyice ezilmesi için. Bulgurumuz ezilene kadar yoğuruyoruz.
Kayıt.
Şimdi çiğ köftemizi sunuma hazırlıyoruz. Sunumumuzu da bu şekilde yapıyoruz. Çiğ köftemiz hazır. Şimdi çiğ köftemizi güzelleştirecek bir sos hazırlayalım. Bu sos için 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, tatlı toz biber, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı da nar ekşisine ihtiyacımız var. Bunları iyice karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumuzu kabımıza koyalım. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz hazır. Afiyet olsun.